Bu artışta durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısında Müslüman nüfus ile Müslüman olmayanların nüfus oranları on altıncı yüzyıldaki oranlarla aynı iken yirminci yüzyılın başlarında Müslümanların oranında büyük artış yaşanmıştır. Bakalım öncülerimiz arkadaşlar. Dış göçler. Dış göçler elbette yaşanacak arkadaşlar çünkü ulus devletleri ortaya çıkacak ve Müslüman olmayan nüfus oralara göç etmeye başlayacak. Kaybedilen savaşlar, tabii ki arkadaşlar kaybettiğimiz savaşlardan dolayı da nüfus kaybımız olacak. Daralan sınırlar, işte bu kaybettiğimiz savaşlardan dolayı da sınırlarımızda daralma olacak ve tabii ki yine nüfusta değişiklikler meydana gelecek. Gayrimüslim nüfus oranı azalacak arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir, iki ve üç yani E seçeneği olmalıdır. Bu durumun sonuçlarından hangilerine yol açması beklenemez? Tanzimat döneminde Osmanlı Devleti'nde Avrupa ile ilişkiler artmış, ülkede gazeteler çıkarılmış, bu gazetelerde siyasi ve kültürel konularda yazılar yazılmaya başlanmıştır. Öncülerimize bakalım arkadaşlar. Halkın yenilik hareketlerine öncülük etmesi. Arkadaşlar Osmanlı'nın son dönemlerinde halk yenilik hareketlerine öncülük etmek yerine sürekli karşı çıkıp isyanlar çıkarıyordu. Bu yüzden birinci öncüle ulaşamayız. Okuma yazmanın önem kazanması. Tabii ki arkadaşlar pek çok gazete çıktığından insanlar bu bilgileri öğrenmek isteyecekler ve okuma yazma da artmaya başlayacak arkadaşlar. Kültürel etkileşimin artması zaten Avrupa ile ilişkilerin arttığından bahsediyor bize paragraf. Elbette buna da ulaşabiliriz. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde görülen aşağıdaki gelişmelerden hangisinin merkezi yönetimin güçlendirilmesine katkı sağladığı söylenebilir? Şıklarımıza bakalım arkadaşlar. Avrupa başkentlerinde sürekli elçiliklerin açılması. Bu arkadaşlar Avrupa'daki yenilikleri takip etmemizi sağlayacak bir durumdur. Merkezi otoriteden bahsetmemiz mümkün değildir. Demiryolu yapımına önem verilmesi. Arkadaşlar demiryolu yapımı merkezi otoriteyi güçlendirir. Çünkü daha kolay bir şekilde ulaşım sağlanacağından vergi toplamak dahi kolaylaşır. Böylelikle demiryolu yapımı aslında merkezi otoriteyi güçlendiren bir durumdur. Sanayi Nefise Mektebi'nin açılması bu güzel sanatlar alanında açılmış bir okuldur arkadaşlar. Bunun da merkezi yönetimle bir alakası olmayacaktır. Tüketim ve toplum alışkanlıklarının değişmesi, bunun da merkezi yönetimle bir ilgisi yoktur arkadaşlar. Kağıt ve çini fabrikalarının yaygınlaşması, bu da kültürel alanda yapılan bir değişikliktir. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır.
Verilen gelişmelerden hangilerinin Batı kültürüyle etkileşimi arttırdığı söylenebilir? Avrupa'ya öğrenci gönderilmesi tabii ki arkadaşlar oradaki gelişmelerden haberdar olmamızı sağlar. Avrupa'da devamlı elçiliklerin bulunması tabii ki arkadaşlar bu da Batı kültürüyle bir ilişkiyi artıracak durumdur. Osmanlı padişahlarının Avrupa'ya gezi düzenlemesi tabii ki arkadaşlar bu da etkili olur. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Bu durumun gelişmelerinden hangileri üzerinde hızlandırıcı etkiye sahip olduğu söylenebilir? Batı'da başlayan kadın erkek eşitliği tartışmaları Osmanlı toplumunu da etkilemiş, kadın hakları tartışılarak kadınlarla ilgili birçok yayın ortaya çıkarılmıştır. Öncülerimize bakalım arkadaşlar. Kadınların siyasi yaşamda aktif rol oynaması. Arkadaşlar kadınların siyasi yaşamda aktif rol oynadığı süreç Cumhuriyet döneminde gerçekleşecek. Osmanlı'da böyle bir durum söz konusu değil. Sadece şu şekilde kadınlar aktif olabiliyor. Şehzade anneleri mesela arkadaşlar. O yüzden birinci öncüle ulaşamayız. Kadının sosyal hayata katılımının giderek artması. Evet, işte bu olabilir arkadaşlar. Buna ulaşabiliriz. Geleneksel aile yapısının değişiklik göstermesi. Şimdi kadın erkek eşitliği söz konusu olduğu zaman geleneksel yapıya göre kadınlar hep ev işleriyle uğraşacak, erkekler çalışacak. Bu durum değişmeye başlayabilir arkadaşlar. Bunun üzerinde hızlandırıcı bir etki gösterebilir çünkü artık eşitlik söz konusu. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç yani D seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda yaşanan dış göçlerin Osmanlı Devleti'nde ortaya çıkardığı sorunlardan biri değildir? Şıklarımıza bakalım arkadaşlar. Anadolu'da nüfus değişiminin yaşanması tabii ki özellikle Balkanlar üzerinden bu süreçte Anadolu'ya çok fazla insan göç edecek arkadaşlar, doğru. Toplumsal yaşamda geleneksel uygulamaların terk edilmesi. Zaten Anadolu'ya göç eden nüfus arkadaşlar Türk olacağından dolayı geleneksel uygulamaları terk etmekten bahsedemeyiz. Doğal kaynakların kullanımında artış yaşanması, evet tabii ki nüfus artacağı için buna da ulaşabiliriz. Ülkede beslenme ve barınma ihtiyacının artış göstermesi tabii ki olur. Yaşanan ekonomik sorunların dış borçlanmaya neden olması, tabii ki arkadaşlar nüfus arttığından buna da ulaşabiliriz. Bu sebeplerle doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır.